Hello, gel yeni bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde yeni evle alakalı arkadaşlar bir bölüm çekeyim dedim. Kısa olacak, öyle 20 dakika falan olmayacak. 10 dakika olacak. O zaman bölümle karşınızdayım. Bu bölümde Tuna ve bir tane arkadaşı var arkadaşlar. Yeni bir arkadaşı. O zaman bölüme geç. Oo, yeni ev güzelmiş. Altı evin güzelmiş he. Yeni arkadaşımın ismi Altu. Eski ilkokul arkadaşımdı. Neyse. Sen Altu, sen şu odalara geç. Neyse ben de devam et. Ne yapıyorsun Altu? İyi misin? Oğlum evin güzelmiş ha Altu. Benim o kadar da değil de. Ne yapıyorsun Altu? Tuna benim evde güzelmiş ha. Bana Altu diye seslenme Tuna. Kanka diye seslen. Neyse sana evi tanıtayım Tuna, gel. Hadi. Tuna bak, burası mutfağımız. Tuna burası mutfak bak. Tuna şimdi sana kendi odamı göster. Tuna burası kedi tuvaleti. Bizim kedimiz var. Burası banyo Tuna. Göstereyim sana. Evet Tuna, burası da banyomuz. Evet Tuna, burası da senin odan. Ha, benim odam. Senin odan ne alaka? Bak. Bak Tuna, burası da benim odam. Gördüğün gibi her şey. Eksik değil aga. Evet Tuna. Bu da yatak odası Tuna. Evet, bu da yatak odası. Gördüğün gibi yatak odası bu da. Evet Tuna. Burası da oturma odası. Görüyorsun ev çok büyük Tuna. Bu da oturma odası. Adi gibi. Evet Tuna. Sen şöyle yatak odasına geçebilirsin Tuna. Tamam Altu. Hatta kanka diyeyim Altu. Tamam kanka, ben de yatak odasına geçiyorum. Oğlum sen o baba kıyafetini nereden aldın? Neyse ben yatak odasına geçiyorum kanka. Ömer gelsene ya. Şurada oturak kapıyı da kapat ama Ömer, tamam mı? Heh, sağ ol Ömer, sağ ol Ömer, kapıyı kapat. Tuna bu hırsızlara bedava da altını bana parayla aldım ben. Ama bu tüm hırsızlarda, eve gelen tüm hırsızlarda bedava kanka. O yüzden bu kıyafeti hırsızlarda görebilirsin. Allah, bu evi de soymam lazım. Bu bedava verilen kıyafetle evi soyacağım. Siz de öyle izlemeyin. Evi soyacağım, merak etmeyin. Evet, ev soyulacak. Aha, evin dolarları gözüküyor. Alalım. Lan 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 ötüyor. Alarm, kaç kaç. Tuna sen burada bekle. %100 bir hırsız geldi. Alarmımız ötüyor. Silahı almam lazım. Silah silah. Silah. Tuna sen burada bekle.
Allah! Öldürdüm hırsızı. Oğlum bu kadar çabuk olacağını bilmiyordum. Hırsızı hemen öldürdüm. Allah, evden kaçmam lazım. Kaç şu evden kaç. Tuna ben de senin kıyafetinin aynısını giyiyorum. İkiz olacağım. Bekle, hatta ben de senin kıyafetinin aynısını giyeceğim. Bekle şurada giyineyim. Tamam. Ben de senin kıyafetinin aynısını giydim Tuna. Evet bak. Artık aynı kıyafetteyiz. Neyse Tuna ne yapak lan? Tuna. Ne yapak sen de Tuna? Neyse boş ver. Abone olmayı da unutmayın ha. Eğer abone olursanız bu da size olur. Fragmansız bölüm yaptım. Oradan beğenmeyenleri görüyorum. Heh, beğendiniz şu an. Alın dolar sizin olsun.